Herkese merhaba arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Bunlar yaparsanız arkadaşlar beni çok sevindirirsiniz. Allah herkesin inşallah ödülünü kabul etsin arkadaşlar. Arkadaşlar uzun yani çok güzel bir maç olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Arkadaşlar köre yaptığımız için şu çantanın altındaki yeri görebilirsiniz işte. Orası full pinklerle dolu. Arkadaşlar pingimiz olmasa çok iyi oynuyorum. Pingim olduğunda kötü oynuyorum. Işınlanma var. Adamın adam şu hassasiyet ayarlarını falan yapacağız arkadaşlar işte. Şöyle alana ilerleyelim de alana vurulmuyor. Şuradan şey geliyor. Yanımızdaysa yok ya, yanımızda değil arkadaşlar. O yüzden gerek yok. Aa, Disney'i de vurdu. Bir sürü oyun alanı vuruyor adamlar. Oo, vallahi billahi. Arkadaşlar ne olur ya, bir abone olacaksınız ya.
Marked a location.
Şu yatma tuşuna nasıl basıyorsanız öyle basacağım. Başka bir şey yok. yirmi abone olalım arkadaşlar, turnuva yapacağız. Yani turnuva güzel olacak. Arkadaşlar burada başlatabildim. Ufak bir aksaklık oldu. O yüzden kusura bakmayın. Durun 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 arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya. Neyse bir de şey atarız, sıkıntı yok. Bir de arena atarız yani. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Durduruyorum burada arkadaşlar. Bir arena atarız. Orada ben mallık yaptım arkadaşlar işte. O yüzden orada öldüm. Yoksa o win'i ben alabilirdim. Adama vuruyorum vuruyorum ölmüyor arkadaşlar. Neyse hadi şey arenada başlatırım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arenaya başladık. İnşallah arkadaşlar güzel bir maç çıkartırız. Bizim ekip biraz güçsüz gibi duruyor. Arkadaşlar buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlar olsun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Ne olur bu abone olacaksanız başka bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Yani bu kadar.
Team match, let's go.
Arkadaşlar bu uygulamada kasarak gösteriyorsa kusura bakmayın. Ben kendimde hiç kasmıyor ya. İnternette çok kötü.
First point for the red team.
Ya of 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 of. Bakın. Nasıl? Nasıl yani? Nasıl? Şeyde böyle diyordu ya, Barış G. Nasıl yani? Barış abi. Oo. Ya arkadaş ya, bıktım ya şu.
No mercy!
Bir numara çekil bir. Bu dürbünde bir farklılık hissettim ya ben. Dürbünde bir farklılık yok mu arkadaşlar? Var evet. Dur bakayım şunda var mı farklılık? Allah Allah, değişik. Ya arkadaşlar bu adam Bismillahirrahmanirrahim. Üstümüzde ne var ya? Öldüremedik. Uzi. Hadi bakayım gelsinler Uzi'ye bakayım.
Expired!
Uzi'ye hiç kimse dayanamaz arkadaşlar yakın.
The red team is in the lead.
Kill! Cover me!
Killing spree for the red team.
Uy. Arkadaşlar bakmayın kiralamadığım için. Bir
Reloading.
Ya of of, bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle. Ya nasıl Uzi ile vuruyorum, Uzi ile. Hep pusuyorlar. Ben de bir pusayım.
Expired.
Hemen arkadaşlar bir dakika. Ya geçiyor yine saklanıyoruz. Ya iptal etsin arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Enemy down. Cover me. Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bizim takıma herhalde gaz geldi arkadaşlar, bilmiyorum.
Killing spree for the blue team!
Bilmiyorum yani. Kör oldum, kör oldum ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bir tane mi gitmez arkadaş ya.
Target down. Reloading.
Bak. Şurada pustu. Bu adam şurada pustu biliyor. Hayır pusmamış.
Red team victory.
Ya tüh ya, otuz sekizdik ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Allah herkesin orucunu kabul etsin inşallah. Çocuk bayramınız da kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.